Sizlere mat, Cadillac ve Reformer Pilates disiplinlerinde günden güne uzmanlaşan spor insanımız Tuba Emektar'ı anlatacağım. İstanbul Five Workout Zone'daki dersleriyle fonksiyonel fitness egzersizleri üzerinden harika işler çıkartan Tuba Hocam, hedefim spor sayesinde insanların üzerinde olumlu etkiler bırakabilmektedir.
Spora ilkokul hayatımda atletizm branşı ile başladım. Lisede de devam edip liseler arası müsabakalarda yer aldım. Üniversiteye geçtiğimde de hobi olarak boks sporuyla ilgilendim ve oradaki antrenör arkadaşımın yönlendirmesiyle pilatesle tanıştım. Yaklaşık üç senedir pilates antrenörlüğü yapıyorum ve birinci kademe yardımcı antrenörüm şu anda. Bununla birlikte fonksiyonel ve fitness dersleri veriyorum. Kendi kişisel antrenmanlarımı da fitness üzerinden devam ettiriyorum. Hedefim insanların hayatlarında olumlu yönde etkiler bırakmak ve pilatesin kadınlara özel bir egzersiz biçimi olmadığını kanıtlamak. Günümüzde hala pilatese bir cinsiyetleştirme rolü maalesef ki mevcut. Pilates ülkemizde gelişim gösteren bir spor branşı. Biliyorum ki zaman içerisinde kalıpları yıkıp çok daha büyük yankılar verecektir.
Atletizmle başlayan spor C V'sine boks ve akabinde ise şu an uzmanlaştığı mat, Cadillac Reformer ve fitness branşlarını da ekleyen Tuba Emektar hocama ben başarılar diliyorum ve tüm Five Workout Zone ekibine selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.